Evet, sıradaki ödülümüz yine çok değerli bir hanımefendiye gidecek. Çağımızın en zorlu şeyi olan bağımlılıklarla mücadele konusunda eğitmenlik veren Sayın Nebibe İmamoğlu'nu alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Yılın en başarılı bağımlılık eğitmeni Nebibe İmamoğlu.
Ve yine çok şık bir hanımefendi geliyor. Nebibe Hanım, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şöyle hemen.
Hoş geldiniz. Ee, çok teşekkür ediyorum bu ödülü bana layık gördüğünüz için öncelikle. Enes Bey, sizden ödül almak çok istiyordum. Açıkçası yurt dışında olduğum için bir türlü nasip olmadı. Bugüne geldiğimiz diyelim. Teşekkür ederim tekrardan. Ay.
Çok sağ olun Nebibe Hanım. Çok teşekkürler.